Allah'a adanmış bir hayat için yüz büyük baş kurban. Doğumu yeryüzünde müjde ve şeref olan, çocukluğu ve gençliği de dahil bütün hayatını Allah için sarf eden ve hala sarf etmeye devam eden, milyonlarca insanın hafız olmasına, cennet lisanı Arapça ile beraber İslami ilimler öğrenmesine ve her şeyden önemlisi Allah ile tanışmasına vesile olan, Resulullah'sız nefes bile alıp vermeyecek derecede sünnet-i seniyeyi yaşayan ve yaşatan, binlerce ehli sünnet alim ve Allah dostu tarafından asrımızın müceddidi seçilen Sultanımız Mahmud Efendi Hazretlerimizin tam manasıyla sağlık, sıhhat ve afiyetine kavuşmasına bedel olması niyetiyle bütün ihvanımız ve sevenleri adına yüz büyük baş kurban kesiyoruz. Rabbimizden niyetimizi ve kurbanlarımızı kabul buyurmasını, en kısa zamanda Mahmud Efendi Hazretlerimize tam manasıyla daimi şifalar ikram buyurmasını temenni ediyoruz.